Karar TV'den Elif Çakır ve Taha Akyol'un sorularını yanıtlayan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu erken seçimle ilgili net konuştu. Türkiye'de can yakıcı bir tablo var. Kesinlikle erken seçim olacak. 2021'in ikinci yarısında erken seçim olacağını öngörüyorum düşüncesini dile getirdi. Davutoğlu, Türkiye'de mülkiyet hukukunun ciddi tehlike altında olduğunu belirterek Sayın Erdoğan şu an kendi damadının adını ağzına almıyor. Şimdi Naci Ağbal'la Lütfü Elvan'ı mı koruyacak? Bu insanlar susmamalı. Erdoğan bu insanlara da faizci demişti. Eğer Merkez Bankası bilançosunu görüp de bir sonuca ulaşamıyorsanız bu vahim bir tablodur. Bilançoyu anlamak için yardım alınıyorsa başbakanlık da yapılmaz, kusura bakmayın dedi. Davutoğlu, Çin'den gelen koronavirüs aşısına güvenmediğini belirterek bilimsel çalışmaya karşı tez de üretilebilir. Düşünce özgürlüğünün olmadığı yerde, hele devletin kurumu bir aşı üretmişse ona karşı eleştiri getirme şansının olmadığı yerlerde o aşının kendisinin test edilmesi de zorlaşır. Bu açıdan Çin aşısına çok güvenle bakmıyorum. Çin bilimsel çalışmaları tekelinde yürüten bir ülke diye konuştu. Davutoğlu, HDP'nin kapatılması yönündeki tartışmalarla ilgili siyasi partilerin kapatılmasına esastan karşıyım. HDP ile siyasi anlamda anlaşmamız mümkün değil. Terörle arasına mesafe koymadıkça. Ama ben bu mücadeleyi Diyarbakır sokağında veririm, Batman sokağında veririm. Bu bir siyasi mücadeledir. Diyarbakır, Batman, Van, Silopi sokağına inmeyip Ankara'da HDP'yi kapatmak üzerinden kendi kitlelerini konsolide etmeye çalışanlar teröre en fazla primi vermiş olurlar dedi. Cumhur İttifakı'nın Doğu ve Güneydoğu'da oy kaybettiğini söyledi.